Çalışmakla sen yormazsan zihnini, bulamazsın hiçbir zaman ilmini. İlim ile doldurmazsan beynini, çuval boş olunca dik durmaz evlat. Doğru yoldan sapma, düşün vebali. Doğru olan bulur elbet kemali. Zor durumda bırakacak suali, sual melekleri hiç sormaz evlat. Küçüğe sevgi ver, büyüğe saygı. Her zaman toplumdan alırsın övgü. Bir kalp incitmekle daim duy kaygı. Gönlü güzel olan kalp kırmaz evlat. Çoğa tamah eder, azla avunmaz. Zulme karşı kendini de savunmaz. Cahil tembel olur, ilim öğrenmez. Beden çalıştırır, baş yormaz evlat.